Arkadaşlar bugün V S oynayacağız. Hadi başlayalım. Yusuf'cum ben hazır verdim. Sen de başlat. Biz geçelim. Arkadaşlar yorumlara kim yenebilir diye bir tahmin yazabilir misiniz? otuz like gelirse em, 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 arkadaşıma yok, bu videoya otuz like gelirse arkadaşıma Star Wars hesabını vereceğim. Gerçek Brawl Stars'ta. Ama bunun için otuz like ve elli ay otuz abone ve elli like lazım. Arkadaşım çok sevinir. Abi ben yanlışlıkla keskin nişancılardan A M R seçmem gerekiyordu. Çok iyi. bir sıfır. Arkadaşlar biz bir de Yusuf arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Daha yeni açtı. Eş, eski kanalda no, eski kanalda çok iyi. Bayağı bir içeriği vardı. Şimdi içerikleri azaldı nedense. O kanalı sildi. Hiç video çekmiyordu. Şimdi yenisini çekiyor.
A V M'de çok iyi olduğunu söyle.
Abi ya arkadaşlar A M R'de iyiyim ama A V M'de kötüyüm. Yusuf aşağı gel. Aşağı gel. Aşağıda V S yapak. Olmadı. Olmadı ya. Abi çok yakında.
Ah be. Arkadaşlar kesinlikle arkadaşım daha iyi oynuyor. Çünkü o bayağı yıldır P U B G oynuyor diye biliyorum. Of. Ben iki aydır daha, yani daha yeni başlamıştım. Ondan zaten kostümüm de kötü görüyorsunuz. O kadar da pro değilim yani. İyi, bu da iyi. Bu iyi oldu. Gol atma. Bir kez alayım seni ya. Bir kez alayım lütfen. Artık alayım. Çık şuraya. Abi niye olmuyor? Çok sinirlen sinir oluyorum. İki saattir deniyorum, vuramıyorum. Ben de A M R'de değil ki benimki. Çok iyi. Lütfen zaman bitmeden ben kazanayım. Lütfen. Iskaladım. Iskaladım. Çok iyi, hadi. dört kill. O altı çok iyi. Gidiyor, iyi gidiyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Olmadı. Mermi dol, mermi, mermi, mermi. Yusuf lütfen vurma, mermim de olmadı çünkü. Doldu. Hadi. altı altı. Resmen ilk defa yeneceğim ha. Yes. yedi altı. Canım azaldı, bekle. Kaçayım. Abi lütfen. Heh. Geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, çok iyi. Lütfen kaybetmeyeyim. İlk defa yeneceğim resmen arkadaşım. Bildiğiniz ilk defa yeniyorum ya. Abi ilk defa bildiğiniz yeneceğim. Lütfen.
Hayır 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 hayır. Hayır. Bekle. Lütfen git. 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 Hadi hadi. Kaç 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 kaç. Lütfen lütfen. Ah be. sekiz kaç? altı. Zamanını oynayacağım arkadaşlar. Abi zamanını oynamam da biraz sıkıntılı işte. Zamanını oynamak sıkıntılı. Aa, hile. Ben ona vurdum. Niye canı full gitmedi? Berabere. Aa, ben victory. Oha, ben kazandım. Ha, ben dokuz yüz altmış daha fazla vurmuşum. O dokuz yüz yirmi beş. Videomuz bu kadar. Hadi bay bay.